Ben, Berdimuhamedov, Türkmenistan'ı ellerimle karanlığa sürükleyen, halkını susturup korkuya alıştıran, devleti malım gibi yöneten adamım. Bu ülkenin geleceğini elimden geldiğince söndürdüm ve halkım bunu alkışladı. Çünkü başka bir gerçekliği hiç tanımadılar. Saparmurat öldüğünde herkes onun doğal şekilde öldüğünü sandı. Ama aslında onu Akmurat Rejepov'la birlikte zehirledim. Çünkü artık zamanı dolmuştu. Ben başa geçtiğimde halk yoksuldu. Şimdi daha da yoksul. Ama bunu hiç sorgulamadılar. Çünkü onları öyle bir hale getirdim ki, artık düşünmüyorlar. Sadece itaat ediyorlar. Eşkabat'ı sadece beyaz mermerle kaplattım. Arabalar bile sadece beyaz olacak dedim. Herkes sustu. Bir kişi bile, neden, demedi. Çünkü bu halk artık düşünemez halde. İnsanlar 30 yıldır aynı maaşla çalışıyor. Geçinemiyor. Temel ihtiyaçlarını bile karşılayamıyor. Ama yine de bana teşekkür ediyorlar. Çünkü onlara başka bir hayatın mümkün olabileceğini hiç göstermedim. Türkmenler maldır mal. Koyundan farkları yoktur.